Merhabalar Koç burçları. Yeni bir güne selamlar. Bir dilek tutalım ve kartlarımızı seçelim bakalım. Maça sekizlisine gelirsek, öfkeyi, talihsizliği, tehlikeyi ve hayal kırıklıklarını temsil eder. Maça dörtlümüze gelirsek eğer, küçük endişelere ve problemlere işaret eder. Finansal zorlukları ve kişisel zayıflıkları temsil eder. Sinek onlumuza gelirsek, işe, başarıya, parasal anlamda iyi şansa ve şansa çıkacağınız bir seyahatin yeni bir aşk ve arkadaşlıkla son bulacağını işarettir. İyi günler dilerim. Hoşça kalın arkadaşlar.